Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda arkadaşlar beş yüz beş yüz abone özel bir video yapmaya karar verdim sizlerle beraber. Şu an hangi oyunu oynayacağım onu bilmiyorum. Karar vermek lazım. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Ee, beş yüz abone özel bir video çekeceğim. Şu anda çekiyorum. Evet, şimdi e, hemen videoya geçelim. Öncelikle hangi oyunu oynayalım? Ee, Piggy oynayalım abi. Piggy. Evet. beş yüz abone özel bir video arkadaşlar. beş yüz abone özel. Her neyse. Evet, oyunumuza geçtik. Piggy oynayacağız. Açılsın bakayım. Piggy arkadaş. Şöyle play diyelim. Oyuna başlayalım. Arkadaşlar evet. Plant haritasıyla başladık. Şöyle hemen kaçalım. Ne oldu lan? Çarpıldım. Aha bu. Ben oyundan çıkıp geri gireceğim arkadaşlar. Bir saniye. bir sıfır. Evet. Yine oyuna girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet. Hadi abi. Play. Heh. Evet. House bölümüyle başladık oyuna. Allah cezanı versin ya kardeşim, öyle girilir mi ya? Ödümüz kork koptu ya. Öyle da dalınır mı ya? Ayıp ya. Neyse bir ben şunları izleyeyim arkadaşlar. Aa, Zizi Pig. Neyse. Evet, bu da burada bir şekilde bug yapmış bu arkadaş. Başka da bir kişi bulunmamakta. Aslında var. Neyse. Tamam. Sorun yok. on saat ben bunu mu bekleyeceğim arkadaşı? Şu şey shop'a bakınalım. O, oyuna yeni bir güncelleme geldi. Ee, yeni gelen güncellemeyle hem şey e, bu build yani şey e, sonra anlatırım. İlk öncelikle e, oyuna yeni bir Piggy geldi arkadaşlar. Piggy şu şekilde.
Evet, Monsi adında yeni bir Piggy'miz gelmiş. Ama şimdi paramız yok gibi gözüküyor. Şimdi build, build modu falan geldi. Bu bu e, bu özellik ne işe yarıyor? Hemen söyleyeyim. Bu e, hani Piggy'de haritalar yapıyorlar ya. E, Piggy haritaları var ya. Artık Piggy'de kendi haritamızı yaratıp oynayabiliyoruz. Ama biz şu an e, nasıl harita yapıldığını bilmediğimiz için yapamıyoruz. Keşke oyunu şey yani doğru düzgün girebilseydim. Ya boş ver, ben ya da Piggy oyununa devam edeceğim oğlum ben. Piggy bırakmayacağım. Piggy oynayacağım. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer hayırlı çıkar abi. Eh, evet. Evet, yes. Karnaval haritasına geldik. Çekiç var. Tahtaları kırmaya yarıyor. Piggy arkadaş bazı kapanları kurmuş. Az kalsın kapana takılacaktım arkadaşlar. Kapandan nasıl diskalifiye olacağım? <laughs> Yani geçeceğim. Geçtim vallahi. Oh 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 oh. Uh. Dis attım. P G dis attım arkadaşlar. Evet. Benim peşimde mi o? Yok. Başkasının peşin. Öldürdü lan onu. Şimdi de benim peşime mi düştün ulan? Git lan, defol git. İstemiyorum seni Piggy arkadaş. Şuradan kıstırabilirsem iyi olur. Heh. Yakalayamazsın. Heh. Yakalayamazsın dedim ama. Nereden gelecek bu arkadaş? Nereden geleceksin oğlum? Pusu kurmasın la bana. Korkuyorum ha. Heh. Hele şükür ortalıkta yok arkadaşlar. Hemen şu tahtaları kırarak işimizi halledelim. Hadi. Koş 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 koş. Evet. Kapanlara dis atıyoruz arkadaşlar. İlk önce şey demiştim ama ne dediğimi ben de bilmiyorum artık arkadaşlar. Onu boş verin.
Evet, yine ölmüş bulunmaktayız. Haritadan kaçamadık. Evet. Bu arkadaş Piggy'miz, e, Piggy'miş arkadaşlar. Başka birisi de var. Evet. Şu arkadaş kodu bulmuş. Okey. Şu arkadaş da hala geziniyor ortalıkta. Okey. Bu arkadaş bug yapmış. Buraya falan sıkışıp girmiş. Tamam. <laughs> Neyse. Evet. Şimdi serverda kaç kişi var? Ya da boş ver. Bakamayalım arkadaşlar. Bake yapalım. Bake. Bak. Heh. Build. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Ee, build moduna giriyorum. Yani katılıyorum. Join. Join. Join, join. La join. Hadi. Heh. Evet. Evet, bu build adlı moda giriş yaptık. Ve böyle bir e, haritaya ışınlanıyoruz. Böyle bir alana ışınlanıyoruz. Bu alanda istediğimiz bir e, P G haritasını oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an oluşturmak istemiyorum. Ben şu an abi oyunu normal olarak, e, olarak oynamak istiyorum. Harita falan yapmayacağım yani. Çıkalım abi. Bunu size gösterdim. Oyun artık e, normal bir şekilde oynayabiliriz arkadaşlar. beş yüz abone özel video çekiyoruz zaten burada lan. Heh. Play de abi. Heh. Heh. Haritaya geldik. Uuu, Piggy kaç tane kapan kurmuş la? Kaç tane kapan kurdum ol, kurdun oğlum sen? Hassikome birader. Neyse. Neyse arkadaşlar. Haritadan kaçalım şimdi. Şu kapıyı açalım. Burada bir şey Burada bir şey yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, burada bir şey yok. Piggy mi geliyor lan? Ödüm koptu lan. Piggy geliyor sandım. Altılara doğru girelim. Evet. Bu bölüm var. Tahta lazım. Buraya da tahta lazım. Buradan geçemiyoruz zaten. Piggy yirmi saniyeliğine bayılmış. Çok güzel. İşimizi rahatlıkla halledebiliriz arkadaşlar. Oh yeah.
Ne oluyor oğlum? E yirmi saniye elini durdurmadı mı bu arkadaş? Ana. Kaçla. Benim peşime mi düştün? Allah canını. Allah cezanı versin ya. Beni niye kovalıyorsun? Manyak. Beni kovalıyor. Nasıl kaçacağım? Vallahi beni kovalıyor arkadaşlar. Nasıl kurtulacağım ben bu psikopatın elinden? Kurtulamam ki. Oğlum peşimi bırak. Gitti mi? Oh. Şükür. Aha. Or- oraya saklanmış. Pusu kurmak için saklanmış oraya. Ama ben yemem böyle şeyleri. Kaç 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 kaç. Amma da kapan kurmuş bu arkadaş ya. Aha. Of. Uh, helal olsun lan sana. Piggy vurdu. Ne oldu lan Piggy? He? Aklını mı aldık lan? Ha? Kafanı sıkıyor mu? <laughs> Gaza geldim bir anda. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Oyunumuza devam edelim. Burada pil var. Ee, mavi kilidi açmamız lazım. Mavi anahtar nerede abi? Burada yok. Bu mu yoksa? Aha bulduk. Blue key. Tamam bulduk. Bulduk arkadaşlar. Kilidi açacağım. Açacağım abi kilidi. Hadi hayırlısı. Açtım. Aha öldük. Vallahi billahi öldük. Önemli değil arkadaşlar. İsterseniz başka oyunlar da oynayabiliriz. Hep bu oyunu oynamak e, yani lazım değil. Başka oyuna girelim bence ya. Girelim mi? Girelim ya. Girelim. Ee, hangisini oynayalım? Şu The Normal Elevator oynayalım. The Normal Elevator. Farklı farklı oyunlar oynayalım dedim. Arkadaşlar. Evet. Haritaya girişimizi yaptık. Şimdi e, burada farklı farklı yerler var. Ya e, şu büyük büyük asansöre gideceğiniz. Dur. Ben şu bölümü kapatayım. Ben şuradan gideceğim abi. Burası küçük asansör gördüğünüz gibi. Buradan başka bir haritaya teleportlanıyoruz ve gidiyoruz. The Normal Elevator'a işte öyle. Evet.
Binelim arkadaşlar. Evet, bindik. Evet, gördüğünüz gibi haritamıza geldik. Asansöre geldik. Ne oluyor lan? Dönüyoruz. Allah'ım. Oğlum dönüyorum. Oyun kasıyor. Allah cezanı. Tamam. Heh. Asansör niye dönüyor oğlum? Dönme. Dönme ulan manyak. Gerizekalı, niye döneyim? Her neyse. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi de bu oyuna giriş yaptık. Bakalım hangi harita gelecek? Asansör haritasında hangi harita gelecek? Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Hadi. Açıl abi. dört sıfır. Aha. Yeme yarışması bu. Ben de katılayım lan. Beni de al. Heh. Aa, beni aldı. Ye ye ye. E at e at e at. E at butonuna tıklayın arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla. Şuradan kaç yapıyoruz onu görelim. Şu arkadaş bayağı bir yüksek yapıyor. E at e at. Evet. Yandaki arkadaş kazandı. Bu oyundan da çıkalım arkadaşlar. Bu oyun fazla eğlenceli değil gibi gözüküyor. Neyi oynayalım? Hmm, neyi oynayalım? Hmm, neyi oynayalım? Çözemedim ki. Hmm, dur bir dakika. Ben bir oyun buldum gibi. Nightmares. Kabuslar. Yok, bunu oynamayalım. Field Trip Z oynayalım. Evet. Field Trip Z oyununa girdik arkadaşlar. Yeni son. Evet. Haydi bakalım, girdik oyuna, girdik oyuna. Eh. Evet.
on iki kişi birden otobüsle gitti. Şimdi biz de ee, bununla gideceğiz arkadaşlar. Oyunun sesi pek yok sanırım. Dur bakayım. Bir dakika. Tamam. Güzel oldu. Evet. La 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 la. Evet. Hadi. Gideceğiz. Haritaya gideceğiz arkadaşlar. on iki kişi olursa gideceğiz. Hadi on iki kişi yapalım şu arayı. Şu otobüsü on iki kişi yapalım arkadaşlar. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi. Hadi arkadaşlar binin. Binin abi. Abanın. Hadi abanın şuna. Heh. Gidiyoruz. Evet. Okula geldik. File Trip Z. F T Z. Evet. Yine lanetli ve zombili okula geri dönmüş bulunmaktayız. Ne oldu lan, oyun bug'a girdi herhalde. Yok ya. Bir şey olmaz. Evet. Her neyse. Evet. Yine hocamız konuşuyor. Evet. Benim adım Miles Karen. Yani Bayan Karen'miş. Biliyoruz zaten seni. Zamanında Zombie Boss e, fight'ına bile gelmiştik. Hatırlarsanız arkadaşlar. Neyse. <sighs> Okula giriş yapalım. Dur, roketli sandalye görevi vardı. Onu bir yapalım e, abi. Onu bir yapalım arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim arkadaşlar. Git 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 git. Hı. Tamam. Zıpla. Heh. Şuradan. Niye itiyorsun la beni gerizekalı? Oğlum niye itiyorsun? Roket alamazsın. Neyse şu aşağıdaki roketi ben alayım bari. Şuradan atlayabilirsem atladım arkadaşlar. Şuradan tırmandım. Mine ending olsun abi. Mine.
Ben bu oyundan çıkacağım ya. Evet. Şu anda farklı farklı oyunlara girip e, nasıl olduğunu falan deniyoruz işte. Her neyse. Evet. Başka oyun yok mu lan? Ee, şu Nightmare oyununu oynayalım. Merak ettim oyunu. Nightmare oyununu oynayalım. Heh. Evet. Aha, benim karakter. Hı, tamam geldik. Süre verdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Süre verdi. Bir tür hayatta kalma oyunu diyebiliriz sanırım. Nereye gideceğiz ve ne yapacağız? Süre de var. Hiçbir fikrim yok. Nereye gideceğiz lan? Allah Allah. Yolumu şaşırdım herhalde lan. Oğlum ne oluyor? on saniye kaldı. Aha üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Üst kata çıktım, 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 çıktım. Heh. Aa, burada farklı farklı kıyafetler var. Ee, şunu giyelim. Ee, tamam. Şunu giyelim. Giydim mi? He, sanırım böyle dokunarak giyebiliyoruz. Giysene. Niye giymiyorsun? Allah'ım niye giymiyor? Neyse boş verin. Önemli bir şey değil zaten. Nike, Nike. Ne diyorsun lan? Oyun başladı. Aha. Silah ve el bombası. Yuh. Oh my god. Ne oluyor oğlum? Adamları mı havaya uçuracağız lan? Adamları mı havaya uçuracağız? Asker olma şeyi var. Asker kıyafeti alamıyorum. Aha aldım. Heh. Tamam. Ateş edelim. Bomba koyayım abi. Patlayacak şimdi. Koysana. on saniye. Çıkalım.
<laughs> Evet, beş yüz abone özel videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda hiçbir şey oynamayacağım. Böyle boş boş durmak istiyorum. Evet. Umarım bu e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz e, kırmızı butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Videoma like like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. beş yüz abone özel videomuz bitti. <laughs> Evet. Video buraya kadardı. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.